La ilahe illallah, la ilahe illallah diyorlar. Bunun günahı sevabından fazladır. Allah'ın ki ismi celilinin sonunda meddi tabi vardır. Orada bir elif çekilecek. O bir elifi çekmediğin zaman ismi şerifi nakıs okuyor. Kimse adının noksan söylemesi istenmez. Rabbim ister. Nasıl okuyoruz şimdi bakalım? La ilahe illallah. La'yı uzatacaksınız. La ilahe. La, ağzı açacaksınız. L gibi yapmayacaksınız. La, la. Bak Allah rızası için. Öleceğiz gideceğiz. Kelime-i tevhidi düzgün okumadan ölmeyelim ya. Şu var ya, ne kadar açacaksınız? Hocamız şöyle derdi. Şuradan şuraya kadar. Parmağın şu kadar değil. Bu kadar zaten açamazsınız. Şu kadar var ya şu. Şu ara kadar. iki boğum şuradan. Parmaktaki mafsallardan şu mafsalla şu. Şu eklem arası. Yine de fazla ha. Yani zor açılıyor. La, la yapacaksınız kardeşim. Bak İhsan Efendi hocamız öğretti bize bunları. Kabri nur olsun. Mekanı âli olsun. Ali Haydar Efendi babamıza ilhak olsun. Onun Efendimiz'in en yakınıydı. Onun e, ihvanından idi. O öğretti ya. Öğretmese biz nereden öğreneceğiz? Hocalıkla olmuyor bu iş ya. Mutlaka ulemayı dinleyeceğiz abi ya. La. Hiç yani la diyeni duymadım evvel. Çoğu la yani açmıyor ağzını. La yetmez. Bir de uzatacaksın. Dört elife kadar şeye bak. La ilahe. İlahe bir eliften fazla çekilmez. La ilahe illallah. İllallah da çok önemli. Allah dersen derdi, yandın derdi. Senin adın ne derdi? Hasan derdi. Sana Has, Has Efendi dersem kızar mısın derdi. Has Efendi dersem derdi. Ya adımı doğru söylesene kardeşim. Benim adım Has mı? Hasan derdi. Ha sen de Allah'ın adını niye çekmiyorsun, doğru konuşmuyorsun derdi. Ne diyeceksin derdi? İllallah. İllallah. Sen ne diyorsun? İllallah. Oldu mu? Tamam. E çekin hepiniz videoya beni. Öyle bakarsınız. Alışana kadar devam edersiniz benimle beraber. La ilahe illallah. La'yı dört elif, beş elif, altı bile olur. O la'yı çekmek namazda dörtten ileri gidilmez ama yani namaz dışında altı, yedi, sekize bile gidebilir. Zikirde uzatmakta çok var. O günahları kırar. Eğer diyor bu okuduğumuz şekilde kelime-i tevhidi met ile uzatarak okursa diyor, hadiste met şartını koyuyor. Hedemetle erba'ate alafin minel kebair. Cami-ı Sağir'de İmam-ı Suyuti de bunu zikrediyor. İmam-ı Suyuti mevzu ve uydurma rivayetler almama şartı koymuş oraya. Benim kitabımda varsa diyor uydurma rivayet yoktur diyor İmam Suyuti. O kişinin dört bin büyük günahını kırar geçirir diyor. Dört bin büyük günah. Ne geçiriyor buna? Bir kelime-i tevhidi uzatarak okursa.